Değerli arkadaşlar, Aikimode'a üye olmak çok basit. Hemen browser'ınızı açıyorsunuz. Aikimode Gym Pro Online Register. Buradan browser'dan gidiyorsunuz ve hemen örnek olarak Ali, soy isim Veli diyelim. Örnek vermek gerekirse kullanıcı a@s.com diye bir mail adresi uydurdum örneğin. Hemen buraya bir de web sitesine hemen bir telefon yazıyorum. Sonrasında parola. Hemen şöyle yapalım. Basit bir şey olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şube seçiyorum. Ataşehir şubede. Bilgilendirmeler Türkçe. Kulüp kurallarını okudum. Verilerin işlenmesine ilişkin aydınlatma metnini okudum. Devam diyorum. Şimdi değil. Ve böylece browser'da kayıt olundu. Sonra Play Store ve App Store'dan Aikimode uygulamamızı indiriyorsunuz. Üye girişi yapıyorsunuz. Farklı bir kullanıcıyla giriyorsunuz. Buraya e-posta adresinizi hemen yazın. a@s.com, şifre 1234556. Giriş yaptığım zaman artık giriş yapılmış oldu. Şimdi bunu kimler kullanabilir? Şimdi çocuklarını getiren veliler çocukları namına üye oluyorlar. Ama çocukları bizde üye ama kendileri üye olmuyorlar. Ve uygulamalardan gelen bildirimleri bazen diğer veli kaçırabiliyor. O zaman buraya veliler de üye olabilirler. Kim üye olabilir? Aikimode'dan haber almak isteyenler, bildirimleri takip etmek isteyenler üye olabilir ve sonrasında buradan satın alacağınız farklı eğitimler de var. Kamplar olabilir, dersler olabilir, salon kiralama olabilir. Bunun gibi birçok farklı ürün ve hizmetten yararlanabilirsiniz. Bunlar için hani basit bir şekilde üye olmayı size anlattık. İyi günler diliyorum.